Bugün cebimdeki iki bin altı yüz lirayla bir otel açıyorum. Ve bu otel bir yıldızlı olacak. Şu anda otelin tamamlanmış görüntülerini görüyorsunuz. Ve bu otelde bu iki bin altı yüz lirayı çıkartmaya çalışacağım. Yani amacımız iki bin altı yüz liradan fazla kazanmak olacak. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı yaptıysanız bunları yapmanız benim için çok değerli. O zaman size şimdi otelimizin yapım aşamasını göstereceğim. Gel Catalina. Evet. Şimdi iki bin altı yüz liraya iki bin yirmi beş yılında otel açılır mı diye soruyorsunuz. İşin ucunda boralo varsa açılır Catalina. Ben bunu yaparım. Ve şimdi size otelimin yapım aşamalarından görüntüler göstereceğim dostlarım. Şimdi iki bin altı yüz lira paramız var. Evet bakın görmüş olduğunuz gibi boralo Otel. Bir yıldızlı otel demiştim. O yüzden de otelimiz bakın sadece bu oda olacak. Görmüş olduğunuz gibi. Burada görmüş olduğunuz gibi otelimizin çalışanları var. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Otelimiz için e, ne yapıyorduk acaba otelimiz için?
Klozet yapıyoruz tuvalet için.
Kanalizasyon tesisatını hazırlıyoruz.
Aynen.
Ha, e, yani yani tuvaletimiz şeyden olacak, e, kartondan.
Sonra boruları döşeyeceğiz.
E bir yıldızlı otelde ne olacaktı?
Evet. Anca bu kadar maliyet, bu kadar verdiğimiz paraya bu kadar oluyor.
Fayans mı bekliyorsun?
Ne kadar ücret?
üç yüz liraya demiştik ama.
üç yüz mü?
Hı hı.
Tamamdır efendim, çok teşekkür ediyorum. üç yüz lira. Ee, size ücretinizi önden vereyim. Çok kolay gelsin diyorum. Hemen bakın burada.
Tesisatta bir sıkıntı olursa yüz lira daha alırız, haberin olsun.
Çok da bir sıkıntı olmaz. En kötü dışarıya yaparız tuvaletimizi, müşterimiz dışarıya. Bakın burada bahçemiz var. Bahçemizi yapar. Şimdi burada resepsiyonumuz var bak.
Bahçeye
Resepsiyon. Bak burası önemli Catalina, resepsiyon. Buradan geçiyorum hocam. Resepsiyonumuzda bir geçiş yok, o yüzden evet böyle geçeceğiz. Resepsiyonda burada bakın müşteri. Bugün bir müşterimiz de gelecek efendim. Müşterimiz de buraya gelecek ve otelimizde kalacak. Müşterimiz de şu an ekranda görüyorsunuz. Alevcan Bey bugün bu otelde kalmaya gelecek. Kendisi İstanbullardan geliyor Catalina.
Vay.
İstanbullardan bakın burada ödememizi alacağız. O, peki bir şey diyeceğim arkadaşlar. Otelimizin ücreti ne kadar olsun gecelik?
çok pahalı olsun. Öyle herkes o oteli bulamaz.
Tabii canım, boralo Otel önemli yani.
Şimdi ben
Tabii tabii. En az geceliği üç bin lira, dört bin lira olsun.
üç bin beş yüz lira o zaman.
İyidir.
Otelimizin geceliği üç bin beş yüz. Burası resepsiyonumuz. Buradan ödemeyi alıyorum efendim. Odamızın anahtarını veriyorum. Tabelamızı göster Catalina. Boralo Otel. Bir yıldızlı Boralo Otelimizin tabelası da orada. Şimdi hemen çıkıyorum. Boralo Otelimizin tabelasını nereye asıyoruz? Buraya asıyor muyuz hocam? Şuraya.
En üstte.
Şuraya Boralo Otel'in tabelasını asacağız. Bunu da yapacağız dostlarım. Hatta bakın burada hoş geldiniz yazıyor. Şimdi hemen size odamızın ayrıntıları ve detaylarını göstereceğim. Bakın gel hocam. Hemen gel. Odamız burası. Şimdi odamız daha yapım aşamasında olduğu için hazır değil. Ama bakın burada tuvaletimiz var. Tuvaletimiz çok özel. Kartondan bir tuvalet. Yani burada sanki bir YouTube videosundaymışsın gibi hissediyorsun Catalina. Yani sanki bir YouTube içerik challenge videosundaymışsın gibi karton tuvalete kakanı yapıyorsun. Burada W C yazıyor tuvalet.
Farklı bir deneyim.
Bak burada kokuyor. Komik yani, komedi de var işin içinde yani. Buraya müşterimiz geldiği zaman burada kalırken hem kahkahalara boğulacak hem de burada bak kokuyor. Burada böyle yapan bir e, adam çizdim, kokuyor yazıyor. Bak burada da böyle burnunu tutan bir adam yaptım. Bunu herkes yapamaz Catalina. Git en Antalya'daki en manyak otele git, beş yıldızlı otele. Bunu göremezsin hocam. Bu çalışmaları göremezsin. Boralo Otel yazıyor. Bakın tuvaletimiz burada olacak. Şu anda çalışanlarımız tuvaletimizi yapıyorlar. Müşterimiz buraya kakasını yapacak. Böyle oturacak. Burada kakasını yapacak. Ama her şey bir arada Catalina. Müşterimizin bahçesi var. Bak.
Buradan bahçeye çıkacak. Buraya bir havuz yapacağız, inşa edeceğiz videonun içerisinde. Havuzumuz da burada olacak. Havuzumuz da burada takılacak. Ee, burada yatak odası olacak e, müşterimizin. Yatak odası burada bak, yatağında. Yatağımız yarım, kısa. Neden? Çünkü ayaklarımız biraz böyle yere bassın diye. Yani müşterimiz bu şekilde yatacak burada. Niye güldün?
<laughs> Bayağı iyi bir yatış pozisyonu da.
Gül sen gül. Son güne güler ama ben buradan üç bin lira, üç bin beş yüz lira kazandığım zaman göreceksin. Buraya hemen böyle bir e, yemek yeme alanı yapacağız. Yemek yeme bölgesi olacak. Burada bir eğlence bölgemiz olacak ve otelimizde etkinlikler de olacak arkadaşlar. Eğlence saatleri, mutfak, e, havuz saati, spor saati olacak, bir futbol sahamız olacak, birçok şeyimiz olacak ve şimdi müşterimizi beklememiz gerekiyor. Ben de üstümü değiştireceğim çünkü boralo otelde resmi bir bölge. O yüzden bu şekilde yapamam. Kendi üzerime bir smoking giymek istiyorum catalina.
Tabii.
Evet. O zaman biz çalışmalara devam edelim. Çalışanlarımız burada çalışıyor. Biz de şu tabelayı falan asalım, ondan sonra sizlerleyiz.
Düşünüyorum kendi kendime. Madem bir otel açılışı var, ben odamı verdim. Ben odamı bu otel için verdim ya. Ben niye kira istemiyorum? Yani benim hakkım değil mi bu? Ha, böyle bir hakkım yok mu? Bora! Bir şey diyeceğim. Bana bak.
Ne oldu hayatım?
Ben kira istiyorum Boralo Otel'den.
Ne kirası?
Günlük kira. Ben odamı kiralıyorum. Bu kocaman odamı.
Ya sen de mi Catalina, sen de mi para, ben de mi para istiyorsun? Ben nasıl kâr edeceğim bu işten?
Ama bu sektör böyle. Acımasız bir sektör.
Ne kadar istiyorsun?
beş yüz.
dört yüz yapalım.
dört yüz yetmiş.
Kızım bozukluğum yok. dört yüz yap.
O zaman beş yüz ver geçelim. Yabancı değiliz.
dört yüz yapalım bak. Sen de bu işten para kazanacaksın. Müşteriden aldığımız paradan bir kazanç sağlarsın.
Okey. yüzde on komisyon alırım.
Tamam, dört yüz verdim.
Tamam.
Yani şu an cebimde ne kadar kaldı? altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, bin yüz liram kaldı lan, param bitti ya. Öf, param bitti. Neyse çalışmaya devam edelim. Evet, yalnız söylemeyi unuttuğum şeyler var. Bunları karton hapishane videomu izleyenler hatırlar dostlarım. Buzdolabımız, mini buzdolabı. Otel odalarında mini buzdolapları olur Catalina. Ve biz de bir yıldızlı bir otel olarak tabii ki de bundan eksik kalamazdık. Ee, mini buzdolabımız buraya koyuluyor hocam. No frost. Bak görüyor musun Catalina? No frost mini buzdolabı.
Evet.
Kartondan martondan abi iş görür. Bak burada ne var? Kartondan mikrodalgamız ve kartondan bir kasamız var. Yani müşterimiz eğer çok zenginse paralarını kasaya koyabilir. Hemen bak bunları da alıyorum hocam. Tamam mı? Buraya koyuyorum. Bu kasayı farklı bir yere koyarız. Gömeriz bu kasayı. Buzdolabımız ve mikrodalgamızı da bu şekilde buraya yerleştirdik. Aha bak burada ne var? Tuvaletimiz var.
Tuvaletimiz.
Tuvaletimiz yapıldı. Parasını aldı çalışanlarımız. Şimdi bu tuvaleti de getiriyorum hocam. Şöyle getiriyorum ve buraya koyuyorum. Yani tuvalet birazcık sizi... Bak tuvaletin yanında priz var. Bu çok önemli bir detay. Priz. Herkes bunu istemez mi? Te- Telefonunda şa- telefonuyla oynarken, telefonunu şarj ederken tuvaletini yapmak.
Evet.
Bak buraya oturacaksın. Tamam mı böyle? Biraz delik büyükmüş. Olsun. <laughs>
Tamam.
Diye bu şekilde. Hayır, yani uygulamalı gösteriyorum Catalina. Hani müşterilerimiz otele gelmek isterse diye. Böyle bir otelimizde, tuvaletimizde mevcut. Şimdi ne unuttuk?
Ne unuttuk?
Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı ve ıslak mendil. Bunlar çok önemli. Müşterimiz, bizim burada taharet musluğumuz yok Catalina.
Hmm, büyük eksik şu an.
Sıkıntı yok. Bak şurada bir tuvalet kağıdımız. Burada da kocaman bir ıslak mendilimiz ve tuvalet işimizi hallettik. Şimdi eğlence kısmını yapmak kaldı.
Yemek masamızın güzelliğine bakar mısınız? Yani bu otelde kalmak isteyenler bakın karton altlı, tabak altlığında yemek yiyecekler. Odamız aslında teknik olarak iki kişi ama bugün bir kişi kalmaya gelecek. Ee, ama odamızda biraz daha böyle odamızda oturulma süresini arttıracak eşyalara ihtiyacımız var. Yatağımız var, masamız var, yemek yapacak aletlerimiz vesaire var. Neyimiz eksik? Televizyon. Bekleyin. Televizyonumuz da geldi. Televizyonu buraya koyarız. Yalnız şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Televizyonumuz çalışmıyor. Televizyonumuz çalışmadığı için de şimdi bak basıyorsunuz. Gördün mü? Bak açılmıyor. Hani biz de şimdi Boralo Otel'de bir hizmet olması açısından itibaren dedik ki televizyon çalışmıyorsa ben oynayayım önüne çıkıp. Mesela açtı müşterimiz şeyi. Ben başladım şimdi. Taksi lazımdır abi. Uy Sinan avcı, abicim neredeysin? Taksi lazımdır abi. Gidelim istiyorsan. Nereye gidelim abi? Ne diyorsun catalina? Biz ciddi bir iş yapıyoruz.
Tamam, pardon.
Arkadaşlar adam şimdi te Akasya Durağı izlemek isteyecek.
<laughs>
Uy Nuri babacığım. Ali Kemal!
Tamam.
Sus Ali Kemal!
Değiştirdi. Adanalı.
Adanalı. Adanalı yok. Adanalı artık kalktı. Yani bu şekilde dostlarım anlayacağız. Özet olarak ben burada çıkıp böyle karşınızda oynayacağım.
Benim bir önerim var Bora. Canı sıkılırsa da bu arabayla oynasın mı odada?
Oynasın, tamam, güzel.
He?
Bunu da koyalım. Bak bu da ekstra. Bak bence odamızın maliyetini bir elli lira arttırır hocam.
Evet, oynar böyle odada.
elli lira. Güzel, süper süper. Odamız bayağı güzel oldu.
Ama kumandasını bulamadım.
Kumandasını buluruz.
Tamam.
Nasıl bulamadın ya? Bak burada.
Bulamadım. Ha iyi tamam.
Tamam, bunu da koyduk. Müşterimiz nerede kaldı ya? Nerede kaldı? Şu an haritadan müşterimizin nerede geldi, nerede olduğunu görüyorsunuz. Yaklaştı şu anda. Zimbabwe'den geliyor kendisi. İnşallah gelecek. Evet. Süper.
Baban o da havuzu ayarlıyor. Şimdi birazdan havuzu da açacağız.
Ha? Evet bakın şuraya çek, buraya çek, buraya çek. Havuzumuz da ayarlanıyor. Yani odamızın bahçesi de var ve bahçemizde havuzumuz da var yani. Buraya trambolin falan da ekleyeceğiz ve futbol sahası da olacak burada. Şu anda özel e, Boralo Otel odamızın yani lüks rezidans odada Kral Dairesi.
Evet.
Kral Dairesi odamızın bahçe katı. Bakın burası bahçesi. Nasıl catalina?
Çok süper.
Golü atar mıyım?
Dene.
Şaka, şaka yaptım, şakaydı. Şakaydı, şakaydı. Bir dakika, bir dakika. Bekle. İzle. Bakın burada trambolinimiz var. Havuzumuzu da şimdi dolduracağız birazdan. Havuzumuzu ne zaman doldururuz e, Sayın e, Babalo?
Ee, on dakika sonra doldurmuş olur.
Havuzumuz da burada dolacak dostlarım. Burası da otel odamızın bahçe katı olacak. Şu anda müşterimizi bekliyoruz. Müşterimiz geldiği anda her şey başlayacak. Bakın burası müşterimizin odası işte. Bu arada otelin en lüks odası burası.
Evet. Tek odası var.
Müşterimizi bekleyelim. Ben birazdan smoking giyeceğim üstüme. Yani bir takım elbise giyeceğim. Çünkü resmiyet. Her şey resmi olacak dostlarım. Bu videoyu sizlerden yüz elli bin beğeni bekliyorum. Çünkü gerçekten çok uğraştık. O yüzden beğenilerinizi eksik etmeyin. Dostlarım şu anda bakın üzerime giydim smokingimi. Müşterimiz geldi. Müşterimiz geldi catalina, yürü. Efendim hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Buyurun Boralo Otel. E, buradan giriş yapılacak.
Oo.
Buyurun efendim, buyurun. Özel efendim, şoförümüzle birlikte müşterimizi getirdik. Müşterimiz zaten tanıyorsunuz dostlarım. Kendisi Alevcan. İlk otelimizin müşterisi oldu şu anda. Çok heyecanlıyım ben. E, buyurun efendim, otelimize buradan giriş yapacağız.
Merhaba. Buradan giriyorum.
Tabii tabii ayakkabılarınızı çıkartın efendim.
Hemen.
E, ben şunları da giyeyim. Biraz komik durabilir. Evet, şimdi rezervasyon kısmına geçeceğiz efendim. Kameramanımız da gelsin. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bakın Boralo Otel nasıl?
Hoş bulduk.
Beğendiniz mi otelimizi?
Oo, güzel güzel. Zaten çok yüksek beklentim vardı. Şu an o karşılanıyor gerçekten. Çok güzel yani.
Gerçekten ee, çok ben de mutluyum. Pardon, bakar mısınız ee, acaba? Şeyde getirir misiniz? Müşterimiz Geldi e, hanımefendi. Onu da getirin. Evet tamamdır. Şimdi isim alayım, Alevcan değil mi isminiz?
Buyurun Bora Bey.
Alevcan. Evet.
İsminiz Alevcan. Buraya not almamız gerekiyor. Çünkü e, bunlar bizim e, prosedürlerimiz. Alevcan, soyadınız da e, Kara Murat.
Evet.
Kara Murat soyadınızı da yazıyorum. Alevcan Kara Murat. Bir gece mi kalacaktınız acaba?
Ee, bir gece, evet.
Bir gece, tamam. Ücretimiz bir gecelik üç bin beş yüz lira e, efendim. üç bin beş yüz lira.
Hı hı.
Önden ödemek isterseniz, arkadan mı ödemek istersiniz? Nereden ödemek isterseniz <laughs> ödemek isteyebilirsiniz.
<laughs> Ben de bir, o kadar yok yalnız.
Ne kadar var?
Ben de bakayım, hemen bakmam lazım be.
Yani bak.
Şöyle, <laughs> kusura bakmayın.
Yok mu o kadar üç bin beş yüz liranız ya?
Burada bin yedi yüz lira var.
O zaman o parayı ben alayım, bin yedi yüz lirayı.
Tabii şöyle vereyim.
bin yedi yüz liramızı kazandık. Ee, geriye kalan kısmı e, catalina ne kadar oluyor acaba? bin yedi yüz lira eksi üç bin beş yüz eksi bin yedi yüz. Neyse efendim, sonra kalan kısmını ödersiniz.
Evet, hallederiz sonra.
Sonradan biz arkadan önden artık bir yerden alırız o parayı.
Evet, evet.
Evet. O zaman e, ilk olarak size tabii ki odanızı açmam lazım.
Çekeyim.
Buyurun efendim, odanıza girin. Yapabilirsiniz. Buyurun. Odanızı beğendiniz mi?
Evet.
Burası efendim televizyonumuz var burada efendim. Yatak, yatağınız burası uyumak için. Ee, gece daha ekstra üşürseniz size battaniye de verebiliriz. Burada lavabomuz var. Lavabomuz biraz evet. Yani otelin şimdi bütçesine göre Alevcan şimdi. Alevcan Bey özür dilerim. E, bütçenizi, otelimizin bütçesi bu şekilde. Şimdi üç bin beş yüz liraya nerede hangi o, o, otelde kalacaksınız?
Evet.
Bakın burada tuvaletimiz var. Şöyle. Buraya da çek, evet buraya da çek.
Kokuyormuş herhalde.
Kokuyor tuvaletimiz. Ya tuvaletimiz böyle. Burada yapıyorsun tuvaletiniz. Burada yemek masanız var.
Oda temizliği yok sanırım koktuğuna göre tuvalet.
Oda temizliği o altta lögar kapağı var. Oradan aşağı iniyor zaten yaptığınız tuvalet efendim.
Ha.
Onun dışında bakın burada canınız sıkılmasın diye size araba getirdik. Araba var. Yani eğer böyle eğlenmek isterseniz araba. Burada bakın e, klimamız var.
Oo.
Çok güzel değil mi klimamız?
Evet.
E, burada mikrodalgamız var efendim. Burada no frost buzdolabımız var. Bunlar hep kartondan. Konsept gereği yani aslında ucuza kaçmadı.
Yani estetik olarak görüntüsel.
Evet bakın burada yemek masanız var ve en önemlisi efendim. Bakın buradan dışarı çıktığınız zaman bakın böyle. Ay, terlikleri de giyin efendim isterseniz.
Tabii.
Efendim burada havuzunuz var. Havuzunuz.
Havuz.
üç bin beş yüz liraya havuzu, bakın havuzunuz var. Bir tane şey kaçmış, onu aldım. Havuzunuz var ve trambolininiz var ve top sahanız var efendim.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun efendim yani.
Şu an harbi havuza aman dikkat edin.
Evet, beğendiniz mi?
Beğendim beğendim, ben yüzerim burada çağırsam.
Güzelsiniz. Evet şimdi o zaman e, şu an saat öğlen saati, öğlen yemeğimiz var efendim.
Hı hı.
Siz masanıza geçin. E, öğlen yemeğinizde bizden bir eks...
Yemek hizmeti de mi var?
Tabii tabii hepsi hepsi dahil efendim.
Aa.
Allah yani siz de o kadar para veriyorsunuz ya, her şey de dahil yani. İstiyorsanız ben hemen şöyle.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, özel bir isteğiniz var mıdır acaba? Şimdi seçeneklerimizi sayayım.
Tabii.
Yumurta var, börek var.
Hı hı. Evet.
İstiyorsanız ikisini bir arada getirebilirim. İstiyorsanız ben yok çok aç değilim derseniz sadece yumurta getirebilirim. Nasıl istersiniz?
Ee, siz nasıl isterseniz.
Tamam, biz o zaman güzel bir güzel bir şey ayarlayalım.
Size bırakıyorum.
Ee, Alevcan Bey de odasında birazcık dinlenmeye bırakalım efendim. Hemen şöyle dışarı çıkalım. Buyurun efendim gelin. Ee, hemen getiriyoruz yemeğinizi.
Tamamdır, bekliyorum.
Yarısını vermedi paranın, ne yapacağız? Paranın yarısı yok.
Bilmiyorum, ben de temizlik yapmamıştım odayı. Malzemelerimle kaldım burada, müşteri erken geldi.
O zaman sen temizliğe giren odaya.
Girsem ayıp olur mu?
Bahçede bekleyin beni de, bir şey olmaz.
Tamam diyorum o zaman.
Biz de yemeği halledelim o zaman hemen yemeği.
Temizliği yapamadım.
Tamam.
Hemen yemeği halletmemiz lazım dostlarım. Hemen yemeği halletmemiz lazım. Hemen yemek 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 yemek. Tavada nerede Catalina? Şimdi ben yumurta yapayım mı?
Yap.
Yumurta yapacağım. Paranın yarısını vermedi dostlarım ya. Geldi yarısını vermedi ya. Artık çıkışta alırız taksitte, olur mu?
Alırız alırız.
Tamam, hemen yemeği halledelim.
Efendim, bir dakika girebilir miyim? Ben kat görevlisiyim. Bu kadar. Zaten parasının da yarısını vermemiş.
Merhaba.
Merhaba, hemen çıkıyorum. Temizliği yaptım da. Ee, siz biraz erken geldiniz herhalde.
Ha tamam tamam.
Hemen gidiyorum. İyi istirahatler. İstediğiniz bir şey var mı?
Yok, çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
İyi uykular.
Teşekkürler.
A few moments later.
Lan böyle otel mi olur? Paramla rezil oldum kendi paramla. Tuvalete bak, kartondan otursam çökecek burası. Nasıl kalacağım ben burada?
Hemen şimdi müşterimizin yemeğini hazırlamamız gerekiyor dostlarım. Çünkü müşterimiz aç gelmiş. Tabii ki aç tok gelecek hali yok. Otele o kadar para veriyor. Yiyecek yani. Şimdi şunu şöyle birazcık... Allah kahretsin. Düşürdüğüm bir şey olur mu?
Olmaz olmaz.
Bu kadardan bir şey olmaz dostlarım ya. Sonuçta bir yıldızlı oteliz. Beş yıldızlı değiliz ki yani. Bizim de mesleğimiz bu kadar yani. Oh, ama şimdi vitamin de kabuğundadır. Müşterimize vitaminli, böyle kabuklu vitaminli anladın mı? Şöyle birazcık şunlardan atacaksın Catalina yani. Tamam, şimdi bu yumurta zaten pişsin efendim. Ellerimizi yıkayalım. Hemen şimdi müşterimize götürelim bunu. Ben en iyisi yemeği götüreyim. Öğle yemeğini verelim de bir rahat edelim Catalina. Bakın şöyle yumurta yaptık dostlarım, mis gibi. Sahanda yumurta hem de yani tavasıyla götürüyoruz. Bu bizim konseptimiz yani, konsept olarak. Evet, hemen şimdi kapıyı çalalım. Girebilir miyim efendim, girebilir miyim acaba? Efendim kusura bakmayın, birazcık e, geç kaldım, özür dilerekten.
Ha, hiç sıkıntı.
Yemeğimizi şöyle, yumurtamız sizlerin emrine amade. Beğendiniz mi efendim?
Çok çok güzel gözüküyor. Ellerinize sağlık tekrardan.
Evet, gayet iyi bir yumurta yaptık. İsterseniz e, böyle geçin efendim, siz böyle geçin. Ben televizyonda açayım size efendim.
Tabii.
Televizyonda e, nasıl Akasya Durağı izlemek ister misiniz efendim?
Olur, çok severim ya.
Sever misiniz Akasya Durağı?
İzlerim, evet.
O zaman tamam, şimdi Akasya Durağı'nı açayım size. Yemeğinizi siz isterseniz yiyin.
Hı, tabii.
Güzel mi yemeğiniz acaba? Bir sıkıntı yok değil mi?
Çok çok beğendim, çok güzel.
Ha, beğendiniz.
Böyle bir yumurta yok yani. Ee, bu yumurta biraz sanki şey, tırnak var, kıl var.
Ne? Tırnak var mı, kıl mı var?
Kabuk bile var. Bir ben yokum içinde.
Ha şuraya ufak bir kıl kaçmış. Efendim o doğal hani olduğu için o. Yani bu kabuk da vitamini kabuğunda olduğu için oraya onu.
Ha, o espri yani.
E ben size şimdi hemen televizyonu açayım şöyle.
Tamam.
Hemen şöyle açayım. Taks lazımdır abi. Uy Nuri babacığım, neredesin? Ali Kemal! Çabuk taksiye git çabuk.
E, televizyon?
Ben işte televizyon benim efendim, televizyonumuz çalışmıyor. Elektriğimiz gelmedi daha.
Ha, tiyatro gibi.
Evet evet.
Anladım anladım.
Tırın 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 tırın, ben Sinan, geldim memleketten Kartalkaya. Ay Sinan kocacığım paramız bitti ya, git çalış ya. Paramız bitmez ee, Gülübük Gülübük, paramız bitmez efendim. Ay Sinan annem çok bağırıyor ya.
Bu kadar efendim, telefon telefon. O zaman ben çıkabilir miyim efendim?
Ee, evet, teşekkürler.
Size iyi. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Ben yemeğe çalışayım.
Tamamdır efendim.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. İyi yaptın mı? İşte. Tamam o zaman. Ee, müşterimiz yemeğini yesin. Biz o zaman biraz oturalım.
Ben bunu yemem. Ben bunu yemem. Böyle bir yumurta olamazdı. Ben yani ben bile daha iyi yapardım. Yemin ederim. Kıl var, her şey var. Böyle bir şey olamaz ya. Bu nasıl bir yumurta abi? Benim bunu söylemem lazım. Yani yemem ben bunu zaten de. Hiçbir şey de yok burada. Valla buzdolabında falan bir şey var mı acaba bakayım. Bomboş, bomboş. Zaten buzdolabı no frost. O zaman niye koydunuz kardeşim bunu? No frost'sa ne işi var buzdolabının burada? Buzdolabı soğutmak için değil mi?
İçeride kendi kendine mi konuşuyor?
Alo, resepsiyon mu?
Buyurun efendim, e, resepsiyon buyurun.
Ya burada bu yumurta açıkçası çok kötü yani. Söylemek istemedim ama yemiyorum. Hiçbir şey yok mu yani yemek falan? Buzdolabı da bomboş, hiçbir şey yok. Aç kaldım, öleceğim açlıktan.
Efendim hemen buzdolabını doldurmaya geliyorum. İki dakika verin bana, hemen geliyorum.
Teşekkürler.
Ne var yumurtada, ne var yani ya? Yumurtada ne oldu ki? Ne var yumurtada? Bir şey var mıydı anne?
Yani bence gayet güzel yapmışsın ama bir şey mi çıkmış?
Bir kıl çıkmış içinden, iki tane tırnak çıkmış.
Aman ne olacak canım ondan, Allah Allah, sanki ne?
Deminin kabuğunda da baksana.
Alt tarafı tırnakla kıl.
Neyse o zaman biz bir şeyler hazırlayalım. Gel Catalina. Lan hep müşterimiz var ya. Hiçbir şeyimizi beğenmedi ya. Hiçbir şeyimizi beğenmedi ya. O zaman şunlardan getireyim mi Catalina? Bak içecek var falan.
Evet, götür.
Ben bunlardan getireyim.
Ama yarımlar.
Olsun bu kadar. Ya paramda yarısını verdi, ne yapayım? Tamam verseydi. Efendim kusura bakmayın. Ne oluyor efendim?
Yani hiçbir şey yok, ben çok acıktım.
Haklısınız efendim, haklısınız. Ben size şöyle ee, iki tane kurabiye getirdim. Bir de yarım bir içecek meyve suyu getirdim efendim. Yarım diye sormayın efendim. Neden yarım? Çünkü biz e, israfı sevmiyoruz. Ben şimdi hemen yumurtanızı alayım siz. Beğenmediyseniz sıkıntı yok, ben götüreyim bunu.
Teşekkürler. Kusura bakmayın yani yenecek gibi değil de o yüzden yani.
Siz bunu
Yoksa...
ısırın bir tane şöyle. Oh bakın mis gibi efendim. Böyle güzelce yiyebilirsiniz. Tamamdır. İçeceğiniz de burada. Havuza çıkmak isterseniz bana haber verebilirsiniz. Sizin için özellikle mayo, otelimizde mayo e, şeyi de var.
Tabii.
Mayo da giydirebiliriz sizlere.
Hı hı.
Bize söylemeniz yeterli.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim.
A few moments later.
E, buyurun efendim.
Bana mayo getirir misiniz?
Mayo mu?
Evet.
Efendim sesiniz buradan da geliyor. Telsize gerek yok.
Ha tamam. Ee, havuza gireceğim de mayo var mı acaba?
E, efendim hemen mayo getiriyorum. Hangi renk olsun?
Fark etmez ya.
Tamamdır, hemen getiriyorum. Mayo, mayo bulmamız lazım. Ben mayo getirip geliyorum, bekle. Havuza girecekmiş, dışarıda yağmur yağıyor. Nasıl havuza giriyor ya?
Bilmem ki.
Buyurun.
Efendim hemen size e, havlunuzu ve mayonuzu getirdim efendim.
Teşekkürler.
Buyurun isterseniz şöyle. Ben size havuzu hazırlayayım efendim.
Hı hı.
Siz üstünüzü rahat rahat giyin. Şey yapın.
Tamam.
Biz hemen havuzu hazırlayalım.
Tamam.
Ee, hemen üstünüzü giyin, biz geliyoruz efendim.
Tamamdır.
Şimdi Benim havuzu hazırlamam lazım Catalina. Bu havada bakın şimdi havayı size dostlarım göstereceğim. Havaya baksana, bu havada havuza mı girilir? Dışarıda şu an yağmur yağıyor. Şuraya bak Catalina. Dışarıda şu an yağmur yağıyor ve beyefendi havuza girecekmiş. O zaman ben havuzu hazırlayacağım ben. Dostlarım otelcilik çok zor işmiş. Yani aldığım para bin yedi yüz lira, bin altı yüz liraya uğraştığım şeye bakın. Şu üstümdeki kıyafet de on bin lira zaten. Takım elbise on bin lira. Şu an felaket yağmur da yağıyor. Evet şimdi. Ee, Alevcan Bey'in odası şurada. Bakın. Odası Alevcan Bey'in burada. Şimdi Alevcan Bey üstünü giyinsin, ben onu çekmeyeyim. Üstünü giyindikten sonra çıksın dışarı havuza girsin. Efendim buyurun. Efendim buyurun, havuz saatiniz. Yağmurda havuza girmek de çok ilginç bir deneyim olacaktır sizin için eminim ki. İstiyorsanız çoraplarınızı da çıkartın.
E tabii.
Havuzumuz dostlarım bakın burada. Bu havuzumuzda şimdi e, müşterimiz havuza girecek. Suyunuz hazır efendim. Suyunuz çok güzel oldu yani. Mükemmel bir suyunuz var. Bunları temizleyelim, bunları temizleyelim. Etrafta biraz inşaat var efendim.
Böyle gel.
Sesler gelebilir.
Yok, problem yok.
Evet o zaman sizi havuza alalım. Ben şimdi sizi eğlendirmek için buradayım. Siz havuza rahat rahat girin. Kafanızda bir soru var mı? Soru sormak falan.
Ee, yok yok gayet iyi her şey.
Soğuk mudur?
<laughs> Hava çok iyi gerçekten havuz için.
Evet hava güzel ama e, istiyorsanız oturun siz efendim.
Tabii.
Bakın burada top sahamız var, oturun. Ben size böyle bakın top hareketleri yapabilirim. Oh! Mükemmel ya efendim. Bakın ben burada isterseniz böyle size gol atabilirim eğlenme yani. Futbol maçı izliyormuşsunuz gibi.
Evet.
Yapayım mı efendim?
Olur.
Efendim dondunuz.
<laughs> Yok yok çok iyi.
Çok iyi mi?
Evet evet.
Efendim o zaman şimdi size önce trambolin hareketlerimi yapacağım. Bu trambolin hareketleri.
Oo. <laughs>
Bakın efendim bunlar özel şeyler yani bunlar.
Evet, çok güzel.
Böyle. Sonra böyle. Mesela farklı hareketlerim var. Bakın futbolcu hareketlerim var.
Tabii hemen izliyorum.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Uf.
Oo.
Çok iyi gol attım. Hemen efendim şöyle geliyorum. Ronaldo. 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 Dur.
Ah olmadı. Olmadı.
Şarkı söyleyebilirim.
Olur.
Şeker bu yana.
Ağzınıza sağlık, çok güzel.
Üşüdünüz mü efendim?
Yok alıştım şu an, iyi.
Başka benden bir isteğiniz var mıdır efendim?
Ee, başka yok ya. Güzel güzel her şey.
Her şey süper.
Evet, evet şu an mutluyum gerçekten.
Öğlen yemeği birazdan hazır olacak isterseniz.
Ha, kahvaltı gibi olmaz değil mi?
Futbol maçı yapalım isterseniz o zaman.
Olur.
Gelin efendim futbol maçı yapalım.
Geliyorum.
Efendim Boralo Otelimiz, Boralo Otel'in şöyle bir olayı var efendim, onu da anlatayım sizlere.
Tabii.
Beni eğer futbol denerseniz ikide bitiyor maç.
Hı hı.
Sizlere bin lira ikramiye veriyoruz.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok güzelmiş.
Buyurun geç.
Hemen geçiyorum şöyle.
O zaman skorboardumuz ekrana geldi. Boralo Otel'deki etkinlikler şu anda başladı.
Gerçekten bitmiyor etkinlikler, çok güzel.
Bitmiyor süper.
Evet.
Evet üç iki başladı maç. Yalnız şunu söylemeyi unuttum efendim.
Bu gol yedi.
Şimdi ilk gol attım mı?
Evet.
Ee, ben şimdi ilk golü attım. Yenersem siz bana bin lira veriyorsunuz.
<laughs> Ne?
Evet.
Nasıl? Ben bin lira mı veriyorum?
Tabii siz ben, ben siz, siz beni yenerseniz ben size bin lira veriyorum. Siz beni, ben sizi yenersem siz bana bin lira veriyorsunuz. bir sıfır öndeyim.
Boş verin ya, o zaman başka bir etkinliğe geçelim.
Hayır başladık artık efendim, otelimizin şeyi bu.
Ama başta söylemeniz gerek bana bunu.
Hayır efendim başladık.
Ah bir direkt be, direkt ya.
Başlıyorum.
Başlayın başlayın. Direkt oradan başlayın. Elinize almanıza gerek yok. Bak ben çok iyi e, futbolcuyumdur. E, efendim. Efendim çok iyi.
Ben de çok iyi kaleciyim de.
Ah atamadım ya.
Yes be. Ben kazandım değil mi?
Hayır oğlum, ikide bitiyor. Ay pardon efendim, oğlum dedim. <laughs> Yanlışlıkla oldu.
Problem yok.
Devam edelim. Terlik terlik gitti efendim. Gol yendim.
Bu sayılmıyor ama.
Efendim nasıl sayılmıyor?
Tercih çıktı için bunda.
Benim de terliğim çıkabilirdi. Benim de terliğim çıkabilirdi. Bana bin lira vermeniz gerekiyor efendim. Yani e, buyurun efendim kameraya önüne şimdi.
Ben bu ben bu golü kabul etmiyorum. Ben bu golü kesinlikle
Her şey burada kay kayıtlı. Otelimiz ücreti üç bin beş yüz liraydı. Bana bin yedi yüz lira verdiniz. Değil mi?
doğrudur.
bin yedi yüz verdiniz. Bir de bin lira daha vereceksin. Yani toplam borcunuz bana dört bin beş yüz.
Benim o kadar param yok.
O zaman bulaşık yıkarsınız efendim. Yani o otele geldiniz artık. Buyurun.
Bulaşık yıkayacak bir şey yok ki zaten otelde yıkayayım.
Buyurun öğle yemeğine geçelim efendim.
Teşekkürler.
Böyle para kazanılır işte.
Geçiyorum.
Geçin efendim, buyurun içeri. Nasıldım Catalina?
Çok iyiydi.
Çok sıcakladım. Bu otelden kâra geçeceğim dostlarım. Kâra geçeceğim. Fazla para kazanmamız lazım. Şu anda öğle yemeğini hazırladım dostlarım. Bakın öğle yemeği de burada. İki tane börek. Acıktım çok ama.
Isıracağım mı?
Yarısını verdi paranı zaten.
Olur mu abi böyle şey ya? İstemem ben bunu.
Arkadaşım bak benim ilk siparişimde bana
Zorluk çıkarttırtma.
Ağzındakini bitirseydin.
<laughs>
Merhaba, buyurun.
Efendim öğle yemeği servisi.
Teşekkür ederim.
İstiyor musun?
Geçebilirsiniz.
Efendim buyurun.
Size de afiyet olsun.
Ha yok yok hayır, ben kendi yediğim şeyden. Bu doğal fırında o yüzden.
Ha.
Ama çok çıtırdır.
Hı hı.
İçeride ben başka yedim, onu yemedim.
Ha tamam.
Afiyet olsun. Tadına bakın isterseniz, biz de çok merak ediyoruz değerli görüşlerinizi.
Bakayım hemen.
Beğendiniz herhalde. Benden bir isteğiniz olursa telsizden tekrardan ulaşabilirsiniz.
Tamamdır.
İyi iyi iyi, iyi yemek yemeler.
Teşekkür ederim.
Ha bir de efendim bin lirayı da akşam çıkarken yarın otelden.
Konuşuruz, konuşuruz hanım.
Tamamdır efendim. İyi, iyi günler. Hesaplama yapalım. Hesaplama yapalım, hesaplama yapalım. dört bin beş yüz lira. Toplam vereceği para.
Evet.
bin yedi yüz lira verdi. dört bin beş yüzden bin yedi yüz çıkar anne. dört bin beş yüzden bin yedi yüz çıkar.
Dur oğlum, şu anda sanal alemdeyim ben, şey yapamıyorum.
Ne yapıyorsun en son halim? Ya birisi şu hesap makinesinden yapsın ya.
dört bin yedi yüzden kaçı?
dört bin beş yüzden bin yedi yüz çıkaracağız. Adam bin yedi yüz verdi.
üç bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz.
dört... Hayır ya dur. Hesap makinesini açıyorum.
iki bin sekiz yüz.
dört bin beş yüz eksi bin yedi yüz. Bana bin yedi yüz verdi dostlarım. Bize iki bin sekiz yüz lira dediği gibi annemin borçlu. O iki bin sekiz yüz lirayı almadan da buradan çıkartmayacağız o adamı. Gerekirse bulaşık yıkasın.
Bence de yıkasın. Bulaşıklar çok birikti zaten.
Dünya iş yaptık ya. Dünya, ben orada neler yaptım ya. Şimdi e, dostlarım otelimizdeki gösteri saatine geldik. Şimdi gösteri saati var odada. E, bu hizmeti almak istiyorsanız ekstra bin lira daha ödeme yapmanız gerekiyor. Yani eğer bu hizmeti almak isterse bize olan borcu üç bin sekiz yüz lira olacak tekrar.
Bir sormak lazım.
Soracağız. Efendim girebilir miyim?
Girebilirsiniz.
Efendim rahatsız ediyorum. Hoş geldin öncelikle. Ee, şimdi elimde görmüş olduğunuz bu labutlar var efendim. Bu labutlarla size bir gösteri yapmak için buradayım.
Siz.
Tabii ben, ben bende akrobasi de var. Ben sirklerde çalıştım. İpim var işte, dubalarım var. Eğer bu hizmeti istiyorsanız ekstra bin lira ödeme yapmanız gerekiyor. Kabul ediyor musunuz?
Tamam ya, çekerim. En kötü para çekerim.
Adamsınız. Hemen hemen sandalyeden hazırlayayım sizi. Buyurun. Şöyle oturun izlemek şimdi.
He, burada mı? Tamam. Gel.
Oturun böyle karşınızdayım ben size şimdi. Ben size burada şebeklik yapacağım. <laughs> Bin lira karşılığında. Şimdi öncelikle efendim ilk olarak ip atlama ee, ip atlama şeyimiz var. Evet. Efendim ip atlıyorum.
Arkanızda televizyon var, dikkat edin ona.
Hiçbir şey olmaz efendim. Biz benden biz çok müşteri alıyoruz.
Bir şey olmaz değil mi? Zaten çalışmıyor.
Otelimiz otelimiz bir yıldır var.
Evet.
Çok da müşteri alıyoruz. Hepsini de biliyorum yani. O zaman başlayalım.
Tabii.
Hu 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 au hu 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 au hu hu. Evet.
Güzel.
İp üzerinde yürümeyi bilir misiniz?
Bilirim de onu yapmak zordur.
Ya efendim.
Ha.
Bakın. Bakın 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 ne kadar zor.
Aman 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 aman. Dikkat dikkat dikkat.
Bitirdim. Şimdi efendim bin lira ödediniz ya şimdi bana.
Hı hı, evet.
Hizmetiniz burada bitti aslında.
Nasıl bitti?
Tabii bitti ama eğer hizmet devam etsin, labutları sallayın diyorsanız bir ekstra beş yüz lira daha vererek labutları sallamamı da sağlayabilirsiniz.
Yani ben bu paraya Dubai'de otelde kalabilirdim.
Ama efendim burası boralo Otel. Buradaki hizmetlerin hiçbirisini Dubai'deki hiçbir otel size vermez.
Gerçi haklısınız. Bir de çok sıcak orası. Burada ne güzel havuza girdim şimdi.
Havuza giriyorsun, yağmur yağıyor, mis gibi.
Tamam tamam haklısınız. Kusura bakmayın, tamam kabul ediyorum, onu da veririm.
Başlayayım o zaman.
Evet.
Şimdi hop at. İki. Üç. Hop tuttun mu? Al bakayım. Al. Gösterideyiz, lütfen aramayın. Çok özür dilerim efendim, kusura bakmayın. Hata olmuş. Şimdi efendim gelin, yaklaş kamera. Tut bakalım. Tut.
Aa.
Tut. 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 Hop tut bakalım. Hop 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 hop. Hoppa. Hoppa hadi bakalım. Tut bakalım. Hoppa.
Allah.
Hop. Tut tut tut.
Tuttum.
Aferin. Bir beş yüz lira kazandım benden.
İndirim yani.
Bedavaya geldi adamım benim. O zaman şimdi bir sihirbazlık numarasına ekstra üç yüz lira ister misin? Ekstra üç yüz lira size...
Gerçekten beni çok etkilemesi lazım ama.
Veriyor musunuz parayı?
Güveniyorum size, veriyorum. Tamam.
Parayı aldık. Labutu görüyorsunuz.
Evet.
İçimde değil mi?
Evet.
Ee, ikimiz de alır mısın kameraman? Şimdi gözlerinizi sadece üç saniye kapamanızı isteyeceğim.
Bir, iki.
Hayır hayır hemen değil. Ben söylediğim zaman. Elimi şıklatacağım. üç saniye gözünüzü kapatacaksınız. Ee, tekrardan şıklattığım zaman gözünüzü açın.
Tamam, tamam.
İyi günler efendim. Bunlar siz müessesemizden hediye. Boralo müessesesi.
Teşekkürler.
Hediyesi. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi gel kameraman çıkalım. Çok iyi para. Buradan çok iyi para aldık.
Süperdi.
Çok iyi çok iyi. Buradan kârdayız dostlar.
Para gitgide artıyor, ben bunu ödeyemeyeceğim. Benim bir şekilde buradan kurtulmam lazım ya. Ben bu parayı hayatta ödeyemem. Ben hayatımda bu kadar para görmedim. Ne yapacağım? Ben gidiyorum. Bir dakika, şurada bir kapı aynen. Önce bir tuvaletimi yapayım ya. O kadar para verdim. Burada taşımaz ki beni. Ee, galiba taşımadı. Benim bu kadar param yok.
Şimdi müşterimizin meyve suyu saati geldi dostlarım. Meyve suyunu götüreceğim. Meyve suyu önemli tabii ki de. Hep bunlar vitamin. Ee... E, efendim Alevcan Bey, e, meyve suyunuzu getirdim.
Belki bırak bırak çık.
Yok ya kızım, burada ekstra yüz lira yazıyor. yüz lira daha yazdıracağım.
O zaman gir uyandır.
Alevcan Bey, Alevcan Bey.
Lavaboda yok.
Bu açıldı mı? Alevcan Bey. Alevcan Bey. Kaçmış Catalina, kaçmış.
Kaçmış mı?
Oğlum hayır, o parayı vermeden nereye gittin lan? Alevcan Bey. Alevcan Bey neredesiniz? Allah kahretsin. Nereye gitti bu? Ben dedim sana kapıya bir tane koruma koyalım diye, demedim mi?
Ya ekstra maliyet o.
Lan paramızı alamadık ya. Paramız içeride kaldı. Şu an zarardayız Catalina. Harcadığımızdan daha az para kazandık.
Tamam olsun, bu seferlik öyle olsun.
Kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Kaçtı herif, kaçmış ya. Kaçmış ya.
Olsun tamam, sakin ol.
Ne yapacağız şimdi Catalina? Battık. Otel battı şu an.
Batmadık.
Yeni müşteri mi bulalım?
Yeni biri.
Yeni müşteri. Aklımda bir müşteri daha var Catalina. Neyse dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Ben otel motel açmam bir daha. Bir tane müşteri gelsin şuraya. Paramı çıkartayım. Paramı çıkarttıktan sonra oteli moteli kapatıyorum. Yok bir daha otel. Yok abi yok, ben bu işle uğraşamam. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.